Merhaba arkadaşlar, on beş yirmi bir Nisan haftası Koç ve yükselen Koç burçlarını konuşuyoruz. Bana sorarsanız haftanın en şanslı burçlarından bir tanesi Koç burcu. Ee, bir kere hafta ortasında ne-, neden böyle? Bir kere hafta ortasında Merkür Koç burcuna, yani bizim burcumuza geçiş yapıyor artık. Ee, Merkür Koç burcuna geçiş yapacak ve yedi Mayıs tarihine kadar da bu alanda kalacak. Ee, bundan önceki sürecinde Merkür, e, Balık burcunda ilerlediği yaklaşık son iki aylık dönemde bizi psikolojikman bilinçaltını, e, düşünmeye yönlendirdi. Biraz daha kendimize, e, yönelik, biraz daha içimize kapandığımız bir süreci ifade etti. Ama Merkür Koç burcuna geçiş yaptığı zaman itibariyle artık kendi yaşamımızla alakalı, kendi hayatımızla alakalı, kendimizi gösterebileceğimiz, etrafımızdakilere kendimizi kanıtlayabileceğimiz fikir ve düşüncelerimizi net bir şekilde ifade etme durumuna, e, sahip olacağız. Burada odaklanma sorunlarımız ortadan kalkıyor tamamen, tamamıyla kendi hayatımıza, e, ve kendi yaşam hedeflerimize odaklanabilme şansını elde ediyor durumda olacağız. Yani zihnimizin nispeten daha berraklaşacağı, düşüncelerimizin, iletişimlerimizin daha akıcı, daha net ve daha da direkt doğrultuda gerçekleşeceği bir süre zarfına geçiş yapıyoruz diye düşünüyorum. Ee, bunun yanı sıra hafta ortasında, hafta sonuna doğru, e, Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor on dokuz Nisan'da. Ee, aslında yirmi bir Mart'ta da bir Terazi dolunayı yaşadık. Bu ikincisi. Ee, bu dolunay bir de Terazi burcunun son derecelerinde gerçekleştiği için aslına bakarsanız direkt bizim ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili gündemlerimizi biraz daha hani ön plana çıkartıyor. Burada, e, mevcut ilişkilerimizde veya ortaklıklarımızda yaşadığımız bir takım sıkıntılı ve sorunlu gündemler varsa bunlar artık tamamen ortaya çıkacak. Bu, e, konuları yeni başlangıçlar öncesinde çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada sıkıntılı ve sorunlu olan ne varsa masaya yatırıp Merkür de hazır Koç burcuna geçmişken karşılıklı iletişimlerimizle net net konuşup bir takım yerlere bağlamamız gerekiyor. Bu bağladığımız yerler çok çok mutlu ve sempatik, e, alanlar olmayabilir bu arada. Hani ilişki de artık miadını doldurmuşsa artık onu sonlandırmak ve geride bırakmak daha doğru olacaktır. Çünkü dolunay zamanı, e, Güneş de aslında bizim burcumuza, Koç burcunda ilerliyor hala. E, dolayısıyla hani biraz daha kendimizi ön planda hissetmek isteyeceğimiz, belki ilişkide biraz daha bencilliğe uğradığımızı düşündüğümüz konular varsa bunları irdeleyeceğimiz, e, ve hani Güneş'in Uranüs'te de yakın pozisyonda olduğundan bahsetmiştik. Daha hani ilişkide o isyan durumunu ortaya çıkartacak, daha özgür hissetmek isteyeceğimiz bir sürecin de arifesinde olduğumuzu hatırlatmam gerekiyor. Dolayısıyla hani mevcutta zaten tökezleyen, böyle ağır aksak ilerleyen ilişkilerimiz ve ortak, yani ticari ortaklıklar için de geçerli bir gündem.
varsa buradaki meseleleri artık e, tamamıyla masaya yatırmak ve çözüme kavuşturmak zorundayız arkadaşlar. İstesek de istemesek de bunu yapacağız. Sonu bizim için iyi de olsa kötü de olsa, yani yaşam bizim kötülüğümüzü istemiyor netice itibariyle. Demek ki o artık ilişki veya ortaklık neyse onu tamamlayıp geride bırakmamız gerekiyor olacak. Dolunayın hemen ardından Venüs de Koç burcuna geçiyor arkadaşlar. E, o da bizim burcumuza geçiş yapıyor. Dolayısıyla aslında biraz daha hani kendimize yönelmek, kendimizle ilgili planlarımızı, bize haz veren, mutluluk veren konu ve gündemleri ortaya koymak, e, Venüs'ün Koç burcunda ilerlediği süreçte e, daha kolay olacaktır. E, on altı Mayıs tarihine kadar Venüs Koç burcunda ilerliyor. Dolayısıyla Merkür Koç burcunda, Güneş Koç burcunda ve e, Venüs Koç burcunda, E, haftanın ilk yarısında en azından. Dolayısıyla hepsini bir araya getirdiğim zaman çok işte hani başlarken de haftanın en şanslı burçlarından bir tanesi izlemiştim. Dolayısıyla özellikle aşkla ilgili gündemlerimiz varsa, hayatımızda birisi yoksa bu konuyla alakalı da güzel fırsatları elde edebileceğimiz bir döneme giriş yaptığımızı söyleyebilirim. Öte yandan Ee, tabii ki estetik, güzellik, operasyonel bir takım düşüncelerimiz varsa Venüs Koç burcundayken bunları da e, değerlendirmek isteyebiliriz. Güzel sonuçlar elde edebiliriz diye düşünüyorum. Burada biraz daha tabii ki hani aşk gündemleri de e, karşımıza gelecek, fırsatları karşımıza gelecek. Burada biraz daha bireysel anlamda kendimizi düşüneceğimiz, biraz daha çıkarcı hareket edeceğimiz bir süreçte e, mevcut olabilir. Bu konuyla ilgili de uyarıları yapmak isterim. Hafta sonuna geldiğimizde ise Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor ve bir ay burada kalacak arkadaşlar. Boğa burcu bizim finansal kazanç alanımız ve Güneş'in yaşam kaynağımızın bu alanda ilerliyor olması aslına bakarsanız bireysel anlamda finansal kazançlarımızı artırmak üzere şans ve fırsatlarla karşılaşabileceğimizi de ifade etmeye başlıyor. Bunun yanı sıra biz hani mevcut giderde kendi kazançlarımızı maksimum seviyeye çıkartmak üzere ne gibi kararlar alabiliriz, ne gibi değişiklikler yapabiliriz, belki işle ilgili ekstra gelir elde edebileceğimiz başka bir formüller yaratabilir miyiz, kendi huzurumuzu ve konforumuzu nasıl sağlayabiliriz, biraz daha bunlara odaklanacağımızı söyleyebilirim arkadaşlar. Bir ay boyunca güneşin burada oluyor olması aslına bakarsanız parasal kazançlarla ilgili beklentilerimiz varsa bunların da artık çözüme kavuşacağını e, ifade ediyor. Haftayı kısaca özetlemem gerekirse arkadaşlar, hafta başında Merkür iletişim gezegeni fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi gösteriyordu. Koç burcuna, bizim burcumuza geçiş yapıyor. Dolayısıyla son iki aylık süreçte Balık burcundaki Merkür'ün Koç burcuna geçmesi daha biraz daha içine kapanık halimizi, biraz daha böyle hani daha manevi, daha ruhsal, daha psikolojik hissettiğimiz bir takım düşüncelerden artık sıyrılıp düşüncelerimizin tamamen berraklaşmasını, fikir ve düşüncelerimizi artık kendimize ve yaşam hedeflerimize odaklayabileceğimizi ifade ediyor.
E, hafta sonuna doğru Terazi burcunda bir dolunay var dedik. Dolayısıyla ikili ilişkilerimizde ve ortaklıklarımızda özellikle bir takım sıkıntılarımız varsa bunların artık tamamlanıp sonuca bağlanmasını bekleyebiliriz. Burada çözüleme, çözülemeyecek kadar kaotik problemler varsa artık o ilişkileri de geride bırakma zamanımızın gelmiş olduğunu hatırlatalım. E, Güneş e, Boğa burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar hafta sonunda. E, dolayısıyla kişisel e, kazançlarımıza yöneleceğimiz, kişisel kazançlarımızı nasıl arttırmaya e, başlamalıyız, bunun üzerine kafa yoracağımız bir süre zarfında da olduğumuzu unutmayalım. Venüs de Koç burcuna geçiş yapıyor. Bizim için artık hayattan zevk almaya başlayacağımız, özellikle hayatımızda kimse yoksa yeni aşk fırsatlarını elde edeceğimiz, belki terazi dolunayı ile birlikte ilişkilerimizde bir kopukluk oldu, ayrılık söz konusu oldu, yeni fırsatları elde edebileceğimiz bir döneminde geliyor olduğunu ifade etmiş olayım buradan. Şimdiden hepinize harika bir hafta diliyorum arkadaşlar. Her şey istediğiniz gibi gerçekleşsin inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada eğer kanalımıza abone olmadıysanız arkadaşlar abone olmanız daha doğru olabilir ve belki hatta bildirimleri de açarsanız oradan, biz çünkü yani hem haftalık burç yorumlarını hem günlük gökyüzü etkileşimlerini, aylık gökyüzü etkileşimlerini, astroloji ile ilgili aklınıza gelecek ne varsa hepsini bu kanalımızdan yapıyoruz. Bildirimler de size biz içerikleri yükledikçe gelecektir. Abone olmanızı ben de rica ediyor olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.